Atatürk sabaha karşı gelmiş olduğu Adana istasyonunda trenden iniyor. Başvekilimiz bu yolculuğun Adana'ya ait tahassüslerini şu cümlelere emanet etmiş bulunuyor. Adana'dayız. Güzel bir gar. Adana yolcusu trenden inip gardan geçerken medeni bir şehre girmekte olduğunu derhal hisseder. Dolaştık, hayranlığımızı gizlemedik.
Kahraman Adanalılar bugün düşman istilasından kurtuluşlarının misli görülmemiş coşkun bir heyecanla kutluyorlar. Havanın soğukluğuna rağmen 50 binden fazla halk bu fevkalade günü kutlamak için daha sabah karanlığında sokaklara döküldüler. On binlerce eski muharip bu tarihi günü bir defa daha yaşamak için Adana'ya toplanmışlardır. Bu muazzam merasime Adana'nın tarihi bayrağının belediyeden alınmasıyla başlandı. Bu bayrak işgal senelerinde bayrağın hasretini çeken Adanalıların mücadele esnasında düşündükleri bir fikrin mahsulüdür. Yurtlarını müdafaa için Toros Dağları'nın sarp sinesine çekilen Adanalılar bugünü konuşurken Adana'ya girince öyle bir bayrak yapalım, öyle bir bayrak yapalım ki daha şimdiye kadar bu kadar büyük bir bayrak yapılmamış olsun. Ve bu bayrağı Saat Kulesi ile Ulu Cami'nin minaresi arasına asalım dediler. Ve bunu yapmaya and içtiler. Ve Adana'nın kurtulduğu gün sevinç gözyaşları içinde Saat Kulesi ile Ulu Cami'nin arasına asıldı. Saat tam 9:30. İşte uzun bir hasretten sonra yurtlarına ve bayraklarına kavuşan Adanalıların ölçüsüz yurtseverliğinin sembolü olan tarihi bayrak çekildi. Ne kadar nazlı ve gururlu dalgalanıyor. Yerinin daima göklerde olduğunu biliyor da ondan.
Bizim bir gururumuz, bir onurumuz da kurtuluş mücadelesi hissini veren kentin yurttaşları olmaktır. 5 Ocak zaferini kazanmış olmaktır. Bizim yolumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün yoludur. Başka da bir yolumuz yoktur.